Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV deprem özel canlı yayınları devam ediyor. Ve şimdi de DEGİAD konteyner bağış kampanyası ile ilgili bir söyleşimiz olacak. DEGİAD Başkanı Hakan Urhan ve yönetim kurulu üyeleriyle şu anda İnci Konteyner'dayız. Ve bağış kampanyası da tüm hızıyla sürüyor. Başkanımız da yanımızda. Evet başkanım, tabii hiçbirimiz istemezdik. Çok üzücü bir olay. Ama tüm Türkiye olduğu gibi Denizli de tek yürek oldu. Tabii burada STK'larda çok ön planda. Siz de DEGİAD olarak bir konteyner, yaşam konteyneri ve seyyar tuvalet ve aynı zamanda da birçok yaşam alanını kazandırmak adına bir bağış kampanyası başlattınız. Son durum nedir? Şu anda da İnci Konteyner'dayız. Yüklemeler de devam ediyor. Neler söylersiniz?
Evet, geçtiğimiz hafta içerisinde Salı günü yapmış olduğumuz yönetim kurulu toplantısında almış olduğumuz karar gereği oraya bölgeye kalıcı olarak fayda sağlayabilecek bir yardımda bulunalım. Oranın kısa vadede çözülmeyecek olan problemi nedir diye kendi içimizde değerlendirdiğimizde hem soğuk kış şartları gereği ve önümüzdeki kışa kadar da belki bu sorunun tam olarak çözülemeyeceğinden kaynaklı barınma problemi üzerinde odaklanalım istedik. Burada tabii konteynerin hem yaz hem kış anlamında kullanım anlamında da avantajları olduğu için biz bütün enerjimizi, vaktimizi ve odağımızı konteyner yardımı yapmak üzerine oluşturduk. Ve 3 tane üreticimizle işbirliği yaptık. Onlarla sözleşmelerimizi yaptık. Bu konuda biraz erken davrandık. Onun için bu üreticilerimizin de önümüzdeki yaklaşık 1,5-2 aylık üretimlerini tamamen DEGİAD olarak bizler doldurmuş bulunuyoruz. Sağ olsun kendi üyelerimiz ve Denizli'de yaşayan vatandaşlarımız ve Türkiye'de ve hatta yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın ilgisi sayesinde bizlerin de beklemediği ölçüde bir yardım toplama hızına ulaştık. Ve bugün dün itibariyle 4 milyonu aşmıştık ve benim sabah tekrar rakamlara baktığımda 5 milyon rakamına da yaklaşmışız. İlk 50 konteynerimizin üretimleri devam ediyor. Onların anlaşmalarını yaptık. İkinci 50 konteynerimizle ilgili de bağışların hızlı toplanması sebebiyle geç kalmadan onun anlaşmasını da yaptık. Şu an için 100 konteyner üretim esnasında ve 28 adet WC ve 28 adet seyyar duş da bu hafta içi üretilip ihtiyaç olan bölgelere inşallah sevk edilecek.
Peki efendim, bugün de yüklemeler başladı deprem bölgesine.
Evet, bugün ilk yüklememizi Denizli'den yapıyoruz. Hafta içi Gebze'deki üreticimizden yüklemeler gerçekleşecek. Cuma günü sanırım ilk yüklemede Afyon'daki üreticiden gerçekleşecek. Ve bütün bunların planlaması, nereye gideceği, orada kimin karşılayacağı, bunlarla ilgili resmi yazıların alınması, buradaki üreticilerin planlaması, sevkiyatların planlaması, bunların hepsini de yapan yine DEGİAD içerisindeki yönetim kurulu üyelerimizden oluşturduğumuz bir kriz yönetimi masası kuruldu. Bütün planlamayı beraberce arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz yapıyoruz.
Peki efendim, kampanya devam ediyor. Buradan bir çağrınız olacak mı bununla ilgili?
Valla yani kampanya ile ilgili ne kadar bize destek gelirse bu sonuçta uzun soluklu bir ihtiyaç, barınma ihtiyacı kısa vadede çözülmeyeceği için bize gelen yardımlar ne kadar artarsa biz de İnci Konteyner'la ve diğer üreticilerimizle tekrardan sözleşmeler yaparak bir 50 konteyner, bir 100 konteyner daha üzerine ekleyerek devam edeceğiz. Yani ihtiyaç ne zaman son bulasıya kadar ve bize bağışlar geldiği sürece bunu bizim devam ettirmememiz için hiçbir sebep yok. Onun için buradan ben bizi dinleyen vatandaşlarımıza, iş dünyasına, denizlilere, üyelerimize kendi imkanları uygunluğunda bağış yapabilirlerse bizleri memnun eder. Bizler de gerekeni canla başla o bölgeye katkı sağlamak için yerine getirmeye gayret ediyoruz. Çağrım bu olur. Tabii bu bağış kampanyası ile ilgili bir çağrı. Ama asıl çağrı burada bizim olur benim. Biliyorsunuz malum Kobe depreminde Japonya çok büyük bir hasar aldı en son. Ve Kobe depreminden sonra Japonya şunu dedi: ben artık toplum olarak, ülke olarak bir daha böyle bir felaket yaşamayacağım. Yani bunu Japonya'nın siyasetçisi, bunun mühendisleri, iş adamları demedi. Bunu bütün bir toplum topyekün olarak bu iradeyi ortaya koydu. Onun için benim buradan herkese çağrım, artık bu iradeyi küçüğünden büyüğüne, iş adamından bilim adamına, siyasetçisine, tüm toplumun üyeleri, bireyleri olarak yeter artık dememiz ve bununla ilgili bir irade ortaya koymamız lazım ve kendimizle hesaplaşmamız lazım. Ama bu hesaplaşma yüzeysel olur, şeklen olursa 99 depremini yaşamış bir toplum olarak akıllanmamış ve 2023'te yine aynı felaketin daha büyüğünü yaşamış bir toplum oluruz. Bundan belli bir vade sonra burası Anadolu coğrafyası, deprem coğrafyası. Bu bizim yaşadığımız coğrafyanın gerçeği. Bunu kabullenmek ve bizim yapmış olduğumuz hatalarla yüzleşmemiz gerekiyor. Burada tabii binayı inşa eden müteahhitin suçu kadar ona bu izinleri veren yetkililerin de sorumluluğu var. Onun yapımı esnasında onu denetlemeyen firmaların da burada sorumluluğu var. Şehirlerimizi düzgün imar edemeyen, kurgulayamayan, planlayamayan siyasetçilerin de sorumluluğu çok büyük. Onun için eğer toplum olarak böyle bir irade ortaya koyacaksak ve gerçekten bu konuyla ilgili hesaplaşmak gerekiyorsa sadece müteahhitler üzerinden değil, biraz önce saymış olduğum yetkililer ve merciler üzerinden de bir hesaplaşma yapmak, onları da aynı kefenin içerisine koymak lazım. Eğer bunu yapabilirsek Türkiye bundan sonra böyle bir felaket yaşamak istemiyorum iradesini ortaya koymuş, tercihini bu yönde kullanmış bir ülke olur. Ama bunların üzeri kapatılır.
Bazı günah keçileri, kişiler günah keçileri ilan edilir ve konuların üzeri kapatılırsa, bugün olmazsa biz 3 sene, 5 sene bir vadede tekrar bu felaketi bir coğrafyamızda yaşarız. Belki Denizli'de yaşarız. Burada tarih boyunca depremler olmuş. Laodikya'nın başına gelen, Hierapolis'in başına gelenleri biliyoruz. Burası deprem kuşağı. Bu akşam olmayacağı burada belli değil. Yarın olmayacağı belli değil. O enkazın altında bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, anamızın, babamızın kalmayacağı ve bizim bu feryat figan içerisinde yardım isteyip de çaresiz kalmayacağımız ne malum. Onun için bu gözle bakmak lazım. Bunu kendimiz için değil, bizden sonra gelecek nesiller için bizim artık şapkamızı masaya koyup bizim kendimizle, eksiklerimizle, hatalarımızla, geçmişlerimizle gerçekten hesaplaşmamız, hesaplaşmış gibi yapmamamız, hesaplaşmamız lazım. Bu tercihi yaparsak bu felaketler bundan sonra başımıza daha az gelir veya bunların etkileri çok daha az olur. Bunu yapmazsak bunun benzerlerini yine yaşarız.
Evet, çok anlamlı ve önemli bir mesaj verdiniz. Peki efendim, bölgedeki STK başkanlarıyla ya da o üyelerle, yönetim kurulu üyeleriyle görüştünüz mü? Oradaki durum nedir?
Tabii yani diğer STK'larımız, paydaşlarımız, oda başkanlarımız, bunlarla da görüşüyoruz. Sağ olsunlar, Denizli Sivil Toplum İnisiyatifi anlamında, refleksler anlamında çok kuvvetli bir şehir, çok örgütlü bir şehir. Anadolu'daki diğer illerden pozitif anlamda çok ayrılan bir şehir. Bu yardım toplama kampanyaları ve felaketle ilgili örgütlenme anlamında da sivil toplum örgütlerinin çabaları takdire şayan açıkçası. Ben bununla ilgili emek sarf eden, kendince elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan STK'larımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ve odalarımıza teşekkür ediyorum. Onlarla her zaman bu gibi felaket durumlarında dayanışma halinde olmamız gerekiyor ve şu anda da öyleyiz. Herkese yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, Şenol Işıklı ile birlikteyiz şimdi de. Siz neler söylersiniz kampanyayla ilgili?
Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yani çok zor bir şey açıkçası. İnsanın sıcak yuvasını bir gecede böyle bir afetle kaybetmesi, eşyalarını, her şeyinin hani canın yanı sıra hepsinin bir günde dağılıvermesi, bütün dünyasının her günkü rutin alışkanlıklarını gerçekten çok zor bir şey. Biz de dernek olarak, DEGİAD olarak buna odaklandık açıkçası. Bu yaşam konteyneri kampanyamızın aslında başlangıç noktası buydu. Bir nebze olsun oradaki insanların hani en azından yaşamlarını sürdürebilmelerini sağlayabilmekti. Bu açıdan gururluyuz. Yardımda bulunan tüm hayırseverlere Allah kabul etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Kampanyamız devam ediyor, bağış kampanyamız. Buna da desteklerin sürmesini diliyorum. Şimdilik duygularım bu şekilde.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi de yönetim kurulu üyelerinden Sinan Salgar'la birlikteyiz. Siz neler söylersiniz Sinan Bey?
Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.
DEGİAD olarak oradaki depremzedelere acılarını bir nebze dindirebilmek amacıyla konteyner, yaşam konteyneri kampanyası başlattık. Bu kampanyamız hala devam ediyor. Bağış yapan tüm vatandaşlarımıza, tüm üyelerimize teşekkür ederiz. Bu kadar benim de söyleyeceklerim.
Evet, Abdullah Tatar'la birlikteyiz şimdi. Siz neler söylersiniz?
Evet, öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Biz de ülke olarak tabii zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zamanla bizim de başlatmış olduğumuz DEGİAD konteyner bağış kampanyasına oradaki vatandaşlarımızın en önemli öncelikle barınma olduğunu düşünerek buna odaklanmıştık. Bu süreçte gerek DEGİAD üyelerimize, DEGİAD üyesi olmayan vatandaşlarımıza da bu bağış kampanyasının katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Bu kadar.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, DEGİAD'ın bağış kampanyası ile ilgili söyleşimiz devam ediyor. Şimdi konteynerde neler var? Konteynerin içerisini dolaşacağız. Evet, şu anda kameraman arkadaşımızla birlikte geliyoruz. Evet, konteynerin içine giriyoruz. Evet, şu an iki odadan ibaret. Burada küçük bir odamız var. Evet, hemen dönüyoruz. Gördüğünüz gibi hemen burada bir soba var. Bir elektrikli su ısıtıcısı ve bir lavabo görüyorsunuz. Ve burada da hem bir duşakabin ve hem de tuvalet gözüküyor. Evet, hemen dışarıya çıkacağız. Şimdi de evet, İnci Konteyner Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa İnci ile birlikteyiz. Evet efendim, DEGİAD'ın kampanyası siz de üretiyorsunuz ve deprem bölgesine gönderiyorsunuz. Neler söylersiniz Mustafa Bey?
Öncelikle deprem bölgesindeki bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyoruz ve yaralı arkadaşlara da acil şifalar diliyoruz. Bu noktada firmamız olarak 3 şubede Denizli, İzmir ve Gebze olarak bütün stoklarımızı deprem bölgesine ayırmış bulunmaktayız. DEGİAD olarak da bize bir başvuru oldu. Kapasitemizin 3 şube olarak kapasitemizin %50'sini DEGİAD'a ayırdık şu an. Elimizden geldiğince tüm depremzede vatandaşlarımızın yanındayız şirket olarak. Tekrardan söylüyorum, bir daha bugünleri yaşamamamız dileğiyle söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, DEGİAD deprem bölgesi için yaşam konteyneri bağış kampanyası başlattı. Ve az önce de DEGİAD Başkanı Hakan Urhan kampanyadaki son durumu aktardı ve kampanyada devam ettiğini ve bağışları da beklediklerini söylediler. Evet, DEGİAD'ı bu anlamlı hareketinden dolayı tebrik ediyoruz. Canlı yayınlarımız sürecek. Metropol TV'den ayrılmayın diyoruz.